Coin Haber kanalına hoş geldiniz. Kripto para sektörünün en büyük yatırımcıları olarak görülen balinalar son dönemlerdeki hareketleriyle gündeme geliyor. Lider kripto para birimi Bitcoin'deki yukarı yönlü hareketliliğin artması, haliyle balinaların da piyasadaki alımlarını artırmasını sağladı. Bu dönemde balinaların ve kripto yatırım şirketlerinin satın alım yaptığı altcoin'ler, ciddi sıçramalar gerçekleştiriyor. İşlem hacmine göre dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'de listelenmiş bir proje olan Unifi Protokol son dönemlerde yukarı yönlü hareketler sergilemeye başladı. Son yirmi dört saat içerisinde balina satın alımları ile yüzde ondan fazla değer kazanan Anfi, yatırımcıların dikkatini çekti. Başarılı bir veri sağlayıcısı olan Spot On-Chain balinaların Anfi satın alımları hakkında şu sözleri aktardı: Bir balina, dev kripto para borsası Binance üzerinden kısa bir süre önce sekiz dolar beş yüz kırk iki sent seviyelerinden toplamda yüz doksan virgül dört yüz seksen sekiz adet bir virgül altmış üç milyon dolar değerinde Anfi satın aldı. Bu balina son gerçekleştirdiği satın alımlar ile birlikte Anfi'nin en büyük dokuzuncu yatırımcısı oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.